Merhabalar Cüzdan yüz bir takipçileri ve izleyicileri, yeni bir konu ve yeni bir videoda daha sizlerleyiz. Destek ve direnç konusuna değineceğiz bu videoda. Çok fazla kullanılan bu kavramlar nedir, nasıl bulunur, nasıl kullanılır sorularını cevaplayacağız. Hemen videoya başlıyoruz. Bu arada abone olmayı unutmayınız lütfen. Destek noktası, bir varlığın fiyatının düşerken duraksadığı ve yukarı yönlü tepki verdiği fiyat seviyesidir. Yani alıcıların güçlü olduğu seviye olarak düşünülebilir. Direnç yani resistance ise fiyatın yükselirken zorlandığı ve geri döndüğü fiyat seviyesidir. Satıcıların baskın olduğu seviyedir. Destek ve direnç seviyelerini nasıl buluruz? Hemen cevaplayalım. Öncelikle geçmiş tepe ve dip noktaları bulunur. Grafikte fiyatın daha önce dönüp tepki verdiği zirveler direnç, dipler destek olabilir. Fiyat daha önce kırk iki bin dolardan dönmüşse burası direnç olarak kabul edilir. Yatay çizgi ile de belirleme yapılır. Grafikte aynı seviyeden birden fazla kez tepki gelmişse o seviyeye yatay çizgi çizerek destek ve direnç olarak işaretleyebilirsin. Trend çizgileri ile destek direnç bulunabilir. Yükselen veya düşen trend çizgileri de dinamik destek, direnç olarak çalışır. Örneğin, yükselen trend çizgisi fiyatı aşağıdan destekleyebilir. Destek ve direnç nasıl yorumlanır? Fiyat desteğe yaklaşıyorsa alıcılar devreye girebilir, yani alım fırsatı diyebiliriz. Fiyat dirence yaklaşıyorsa satıcılar devreye girebilir. Burada satış riski de olabilir. Destek kırılırsa düşüş hızlanabilir. Direnç kırılırsa yükseliş güç kazanabilir diye yorumlar yapılır. Destek, direnç rolleri zamanla değişebilir. Eski destek seviyesi kırıldığında artık direnç olabilir. Eski direnç seviyesi kırıldığında artık destek olabilir. Önemli ipuçlarını da söylemeden geçmeyelim. Ne kadar çok temas varsa seviye o kadar güçlüdür. Mutlaka diğer teknik analiz araçlarıyla birlikte kullanılmalıdır. Örneğin R S I, M A C D. Videomuzu bitirirken izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız. Merak ettiklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.